Galatasaray transfer mühendisliğini yaparken doğru yerlere oyuncular aldı. Fakat kanat oyuncusunu düşürmemek bence çok büyük hataydı. Örneğin Adana Demirspor'un transfer ettiği Onyekuru'nun Fenerbahçe maçını neler yaptığını gözlemledik. Bu Onyekuru Fatih Terim tarafından tespit edilmiş, Galatasaray'a getirilmiş ve Galatasaray'ın şampiyonluğunda birebir rol oynamış bir oyuncuydu. Ee, ve son kaçan bir golle Galatasaray'ın kaçırdığı şampiyonlukta da Onyekuru'nun ciddi katkıları olmuştu. Şunu net söylüyorum, bu tür bir oyuncu artık Adana Demirspor'dan Onyekuru'yu alamayacağınız için Galatasaray'ın şampiyonluklarına dönüp baktığınız zaman Rodriguez gibi, Bruma ve Onyekuru gibi oyuncuların kanat hücumlarında ne kadar etkili ve besleyici olduğunu gördüğümüzü hatırlatırım. Bu besle, bu beslenmeden dolayı e, Gomis ve Diagne gol kralı olmuştu Galatasaray'da üst üste. Dolayısıyla Galatasaray yönetimi de ivedilikle, yani acilen bu kanat oyuncusunu transfer etmek için büyük çaba sarf ediyor. Erden Timur'un bu tür, e, turları devam ediyor. Oraya e, bütün Galatasaray'ın o kanat bölgesindeki sorunlarını gidebilecek bir oyuncunun peşinde koşuyorlar. Herhalde bu flash bir transfer olacak diye düşünüyorum. Ama burada şunu söyleyeyim sevgili Ceren. E, Arnold'un performansından memnun olmadıkları için bir sol bek e, performansı arıyorlar. Üst düzeyde bir performans arıyorlar. Bununla da ilgili çeşitli araştırmalar var biliyorsun. Milan'ın oynayan bir sol bek var biliyorsun. E, onu transfer etmek istiyorlar. Kabul et, edelim ki Galatasaray kadro mühendisliğini yaparken tabii ki hep yabancı oyunculara odaklandılar ama biraz bu e, mühendisliği yöneten insanların yerli oyunculara da bence e, eğilmeleri gerekirdi. Örneğin Kayserispor'daki bir Onur sağ bek için alınabilirdi. Örneğin Mert Müldür sağ bek için alınabilir. Sol bekte oynayabilen bir oyuncu. Ayrıca Kaan Ayhan sağ bek, stoper, ön libero oynayan bir oyuncu. Yani biraz Galatasaray'da bu kadro mühendisliği yönetenler bu oyunculara gittiler, pahalı buldular ama bir yerde e, ara formülü üretip bu oyuncuları almalarıydı. Çünkü sadece ve sadece Abdülkerim, Yunus ve Kerem'e dayalı bir yerli kontenjanı kullanırsanız o zaman tıkanırsınız oyun anlamında düşünüyorum. Bu oyuncuları da rekabete sokabilecek hamleleriniz olması gerekir. Örneğin kanada alınacak bir yabancı oyuncu belki Kerem'in forvet arkası oynamasını sağlayabilir veya Yunus'la bir rekabete girip sağ kanatta oynamasını sağlayabilir ama bunun için başka bir yerli alanda oyuncu kullanmanız lazım.
Hı hı.
Sağ bekte, sol bekte bunu kullanmanız gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, bir santrfor alacaklar ama bu kesinlikle bence Icardi olmaması gerekir.
Evet.
Benim düşüncem bu. Yani Icardi'yi marka transfer yapalım diye Galatasaray'a bir santrfor almanın çok akılcı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Icardi Inter'de izlediğim bir santrfordu. Sonra Paris Saint-Germain'e transfer oldu.
E, Galatasaray maçında da Paris Saint-Germain maçında Icardi'nin golü vardı. Ama bugün kalıcı bir santrfor olmadı. Eğer bugün Icardi hala bir piyasa yapamıyorsa e, o zaman Galatasaray Icardi'nin neyine gidiyor? Ben onu merak ediyorum. Yani bu marka
İkinci kez masaya oturma ihtimalleri de varmış. Yani haberlerde de görüyoruz. Eee, ama siz Icardi'nin aslında çok da gerekli olmadığını söylüyorsunuz sanırım.
ya Icardi Galatasaray için istenilen bir transfer mi? Ben ona bakıyorum. O zaman Icardi'yi aldığınız takdirde o bölgede yabancı kontenjanınız artacağı gibi e o zaman Seferovic'i bir kenara itiyorsunuz.
Hı hı.
O zaman sizin Seferovic tercihiniz yanlış olduğunu düşünüyorum. Icardi'yi alıyorsunuz. E Gomis de var elinizde. E Seferovic var. Gomis'le iki maç kazanıyorsunuz. otuz yedi yaşındaki yaşlı kurtla kazanıyorsunuz oyunu.
Hı hı.
Maçları altı puan aldınız. Birini doksan artıda atmış, birini seksen küsurda seksen yedilerde mi ne atmış? E soruyorum şimdi yani oradaki oyuncuyu bu kadar yabancı mı olması lazım yoksa yerli bir santrfor mu olması lazım? Örneğin Umut Bozok Türkiye'nin gol kralı. Efendim çok para istiyormuş. Ya istiyorsunuz da dışarıdan alacağız Icardi az para mı isteyecek sizden? Yani Icardi ile sorunlar çözülecek mi? Icardi gelirse kim kulübeye oturacak? Seferovic mi? Gomis mi? E şimdi yani bu doğru bir hamle mi olur diye düşünüyorum. Çok merak ediyorum. Bence Galatasaray'ın temel sorunu kanatlarının işlememesi. Yani öncelikle kanat oyuncusu alınmasında fayda var. Düşünün sağ bek yerli almadınız. Üç tane sağ bekiniz var. Omar, Sacha Boey, Dubois. E şimdi böyle bir şey var mı ya? Yani yabancı yasağı olsa bunu anlarım ben. Yabancı yasağı olmaması, olmasa anlarım üç tane. Ama kısıtlı yabancı olduğu dönemde üç oyuncu sağ bekte yabancı bulundurması çok akıllı değil. Birinin bunun Türk olması gerekir. Onun için o, o ben şeyden bahsettim. Onur'dan ve Mert Müldür'den bahsettim. Anlatabiliyor muyum? Kadro mühendisi bunu gerektirir. Yani panikle ve telaşla transferleri yapmamak lazım. Galatasaray gol atamıyor diye e, bir anda Icardi'yi getirip bak Icardi'yi de aldık falan demenin anlamı yok. Bence gol atan oyuncu olması lazım. Yani o bölgede iş yapabilecek oyuncu olması lazım. Yani Umut Bozok da bu isimlerden bir tanesi. Yerli mi de kontenjan olarak yerli. Hem rekabet içerisinde Galatasaray'da farklı bir tipte bir oyuncu. Ceza alanı golcüsü, iki ayağıyla da gol atabilen, kafa vuruşları etkili olan bir şey. En azından santrfor mevkini yerli bir oyuncuyla rekabet içine sokarsınız. Tekrardan Icardi'yi aldığınız zaman yüksek maliyetle transfer ederseniz onu kulübede oturtamazsınız. Icardi'sine flash transferiniz olur. O zaman sıkıntı yaratırsınız diye ben düşünüyorum. Galatasaray'da bu işi yöneten insanlar bir daha Icardi ismini bir daha lütfen gözden geçirsinler. Galatasaray'ın ihtiyacı var mı yok mu diye. Benim fikrim Icardi'ye Galatasaray'ın ihtiyacı yok.
Peki Galatasaray'ın bu bitiricilik noktasında yaşadığı sıkıntı veya biraz uyumsuzluğunun olmasının sebebi eksik transferler mi yoksa başka bir nedeni daha var mı sizce?
Eksik transferler, örnek veriyorum, Lucas geç geldi. Lucas'ın ne kadar önemli bir oyuncu hep oldu, ne kadar hepimiz gördük. Çok büyük altı numara, tam bir altı numara Galatasaray defansına ciddi katkıda sağlayabilecek. Ayrıyeten de çok tempolu ve fizikli bir oyuncu olduğu için, yani fizik kalitesi yüksek olduğu için, top tekniği de yüksek olduğu için Galatasaray hücum gücüne destek verecektir. Bence zaten en önemli silah otuz beş yaşındaki Mertens. Yaşı olmayan oyuncu grubundan bu oyun Mertens. Mertens sayesinde Oliveira, e, Lucas, hatta Mitsu çok daha etkili olacaktır. Yeter ki kanatlarda örneğin Kerem de Yunus da böyle kıymetli bir oyuncunun kıymetini bilsinler. Ondan çok şey öğrensinler. Onun oyun liderliğine destek versinler ve faydalansınlar diye düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın şu andaki Mertens benim ölçüme göre şu anda e, Hacı ve Sneijder e, rolünü üstlenebilecek bir oyuncu. Bunu çok rahatlıkla yapacak. Zaten söylemlerine baktığın zaman tam bir oyun lideri gibi konuştu. Galatasaray'ı sahiplendiğini, hiçbir yabancı çekmediğini, kırk yıllık Galatasaraylı gibi olduğunu bize gösterdi. Mertens takımın toparlanması konusunda ciddi katkı sağlayacaktır. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın kanatlardan hızlı hücum edebilen, Onyekuru gibi, Bruma, Rodriguez gibi slalom yaparak çalım atabilen, gol vuruşları da olan, artı etkili ortalar yapabilen bir kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Bence bu Galatasaray'da sorunların, e, sorunların çözümünü kolaylaştırır Ceren.